Herkese selam. Bugün Luna ile Boncuk'a bir oyuncak yapıyoruz. Evde zaten bir oyuncağımız vardı ama çok ses çıkartıyordu. Alt komşumuz bundan rahatsız oluyordu. Ben de bu oyuncağı bir kumaşta kaplayıp daha sonra, e, halata benzeyen bir ip var. Jüt ip diye geçiyor. Onunla kaplamayı düşündüm. E, önce, e, topu bu şekilde bir kumaşta sarıyorum. Çünkü kopu, topun kenarlarında bir boşluk vardı. Bu boşluk, e, jüt iple dolamama engel olabilir diye düşündüm. Belki doğrudan jüt ip ile de sarabilirdim ama böyle denemeyi tercih ettim. E, silikon tabancasıyla, e, jüt ipi, e, topun etrafında, e, sarmaya başlıyorum, döndürüyorum. Bu işlemi yaparken, yani güncel maliyet itibariyle bakılırsa oyuncağı otuz beş liraya almıştım. İpi de, e, yirmi dokuz buçuğa aldım. Tabii sonrasında videolar, videonun yayınlandığı tarihten sonra fiyatlar değişebilir. Güncel olarak, e, bana bu şekilde mal oldu. Silikon tabancasında da iki adet çubuk silikon harcamış oldum bu sarma işlemini gerçekleştirirken. Bu topu daha başka nasıl değerlendirebilirdim? Yorumlarda yazarsanız sevinirim. İşte tadam, bitti bile. Sıra Luna ile Boncuk'a göstermekte. Bakalım beğenecekler mi?